Ebe çocuk. Evimize neşe getirdin. Sen çok yaşa, değil mi?
Merhaba hala.
Hoş geldin kızım. Erkenden çıkmışsın.
Evet, İhsan'ın ofisine gittim bu çocukların velayetiyle ilgili ne yapabiliriz diye konuşmaya.
Ben hiçbir şey anlamadım bu işten ama hadi hayırlısı.
Bir de iş baktım hala. Çocuklarla da konuşacağım. Size yük olmayacaklar, merak etme.
O nasıl laf kızım? Sanki hiç biz çocuk bakmadık. Ufaklık kendi kendini eğiliyor. Oğlan yukarıda dellenmeden oturuyor. Ama kız kaşla göz arası çıkmış gitmiş.
Nasıl, nereye gitmiş?
İşte böyle pek bir başına buyruk. Asili kime çektiyse artık.
Defne. Ah be kızım, ah. Alo. Defne neredesin sen kızım?
Anne canım sıkıldı, birazcık dolaşmaya çıktım.
Kızım neden bana haber vermeden çıkıyorsun, kimseye haber vermeden? Nasıl bulacaksın evi?
Karadağ hapishanesi diye kime sorsam tarif eder zaten.
Defne. Hemen eve dönüyorsun. Geç olmadan eve dönüyorsun hemen. Bekliyorum.
Anne alt tarafı kahve içmeye çıktım. Suç mu? Bitsin geleceğim, tamam mı? Öpüyorum çok, görüşürüz.
Hayırdır Seyitali, sen bu saatte gelmezdin.
Biraz uzanacağım abla.
Ne oldu, neyin var?
Ne mi var? Hiç hırgür biteyim abla. Benim de imtihanım bu işte. Abla, çoluk çocuğa söyle. Buranın bir kuralı var. Herkes akşam ezanından önce burada olacak. Unutanlara da hatırlat.
Halil, benim sana bir şey söylemem lazım. Ya şimdi ben bu dava için Melek'e tamam dedim de. Durumlar biraz karışık kardeşim. Yani altından nasıl kalkacağım bilemiyorum. Biliyorsun ben icra davalarına bakıyorum. Yani aile mahkemesine bakan dişli bir avukat lazım. Sonuçta uluslararası mahkemede görülecek bir dava bu.
Bulurum ben sana.
Vallahi çok sağ ol. Vallahi beni çok rahatlatırsın. Oh be.
Adam şerefsiz. Okul bahanesiyle Melek'ten alıyor imzayı. Arkasından çevirmedik dümen kalmıyor.
İnce ince düşünmüş desene.
Yazık. Kızın hayatını mahvetmiş. Yani inşallah şu davayı çözeriz de çocuklarının yanına alır. Kurtulur şu adamdan.
İhsan, ben avukatı sana bulurum da sen Melek'e benim el verdiğimi söyleme, olur mu?
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Melek abla buralarda mı?
Ha, odasında.
Süper kahraman geldi.
Vay be, burada kimler varmış? Gel bakalım. Bana kuşlar ne dedi biliyor musun? Sen oyun arkadaşı arıyormuşsun bugün, onu söylediler.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ne oynuyorsun?
Bak şimdi. Bunları böyle diziyorsun. Sonra bir tane sen, bir tane ben atıyoruz. En uzağa atan kazanır.
Of, süpermiş. Tamam hadi oynayalım o zaman. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Yaşasın! Kazandım! Kazandım!
Ben kaybettim ya. Ama aferin sana, aferin, aferin. Peki bunun ödülü ne olacak?
Buldum, buldum. Hayvanat bahçesi.
Süper. Daha burada kalacaksan gideriz beraber.
Annem dedi ki evimiz artık burasıymış. Burada yaşayacağız.
Sen kimle konuşayım bülbülüm? Ömer, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Nefise teyze.
Hayırdır? Seyitali amcanı mı görmeye geldin?
Yok, ne oldu? Hasta mı? Bir şey mi oldu?
İnat hastalıktan sayılıysa hasta.
Yok, ben Melek ablaya geldim.
Tövbe estağfurullah. Hayırsız bir şey deme. Yüreğim kaldırmaz bak.
Yok yok, korkma Nefise teyzem. Sonuçları çıktı da ben kontrol amaçlı kendim geleyim göreyim istedim.
Anne! Anne! Hayvanat bahçesine gideceğiz.
Oo, ah. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Melek abla.
Reyhan ablan sana süt ısıtıydı. Hadi bakalım olmuştur.
Bir şey mi oldu?
Yok yok abla, yani sanmıyorum. Hoca sonuçları değerlendirdi. Birkaç tahlil için seni tekrar yarın hastaneye çağırıyor.
Ha, öyleymiş Başak da söyledi ama ben iyiyim Ömerciğim. Sorun yok yani. O gün öyle stresten öyle oldum.
Abla kontrolden zarar gelmez. İçimiz rahat eder, tamam mı? Yarın aç karnına gel hastaneye.
Şş, hayırdır?
Sen ev ziyaretlerine mi başladın?
Asayiş belki var mı bir bakayım dedim.
Senin kafan karışmış galiba. Doktor musun, polis mi önce bir karar ver.
Aa Kerem.
İhtiyaca göre değişiyor. Sana ne lazım?
Huzur lazım ama o da senin olduğun yerde bulunmuyor maalesef.
Oğlum. Ne diyorsun sen?
Anne buralarda dolanmasın diyor. Ben onun niyetini biliyorum da yemezler.
Kusura bakma Ömer.
Yok yok abla, sıkıntı yok. O yaşlarda her şeyi en iyi ben bilirim sanıyor insan. Ben de geçtim o yollardan. Neyse ben müsaadenizi isteyeyim. Görüşürüz. Abla, yarın bekliyorum.
Neye bekliyor ya seni?
Neye bekliyorsun ya annemi? Ya ne diyor, neye bekliyor bu?
Kerem. Sakin.
Bu evin etrafında dolaşmayacaksın. Annemden, Defne'den uzak dur.
Ne oluyoruz ya yine?
Çarpışıyoruz.
Ya bir kere de normal karşılaşalım, bir kere.
Bence bu gayet normal. Ben daha kötülerini de biliyorum.
Ha, çok komik.
Al.
Ne işin var senin burada?
Sana geldim.
Bana geldin. Sebep?
<laughs> Kız dur, heyecanlanma, sana değil anneni görmeye geldim.
Uyuz.
Annenin tahlili çıktı da onu konuştuk.
Ne çıktı, kötü bir şey var mı? Ne olmuş anneme? Ya söylesene, niye boş boş suratıma bakıyorsun?
<laughs>
Ya sen ne biçim adamsın, ne gülüyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Sen gerçekten arızasın biliyorsun değil mi?
Hala dalga geçiyorsun benim.
Bir ara gel de seni de kontrol ettirelim.
Ukala.
Defne! Bak erken teşhis önemli bak, tamam mı? Bekliyorum.